Aha.
Öncelikle hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Grup Başkan Vekilliğiniz hayırlı olsun memleketimize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Vekilim, dün bir malum partinin hükümete karşı bir sıkıntılı bir sürecin başlatılması konusunda bir nevi ultimatum demeyelim ama sert uyarısı vardı. Karşılığında da Başbakan Barış ve Demokrasi Partisi'nin açıklamaları çözüm sürecini böyle giderse tıkar dedi. Sizler neler söylüyorsunuz? Söyleyeceksiniz Sayın Başkan.
Biliyorsunuz abi, bu sadece düne mahsus değil. Bundan önce de bu açılım adı altındaki sürecin bir takım özellikleri vardı, şartları vardı karşılıklı olarak. Şimdi PKK tamamen ülkeyi terk edeceğini vaat etmişti. Ama biliyorsunuz ki bundan vazgeçtiklerini söyledi. Başbakan da, Sayın Başbakan da bu militan grubun ancak %20'sinin, %15-20'sinin bunların da yaşlı kadın ve çocuklar olduklarını söyledi çıkanların. Silahlı güçleri duruyor. Şimdi her şeyden önce bu sürecin eğer PKK'nın Türkiye'den temizlenmesi ile başladığını söyleyecek olursak çekilmedikleri malum ve hükümetten herhangi bir şekilde bu çekilmeyle ilgili bir beyanat gelmedi. Şimdi BDP bunu her zaman yapıyor, Kandil her zaman yapıyor ama biz bunu söyledik. Yani PKK ile masaya oturulmaz. Oturduğunuz takdirde elinizi verirsiniz, vücudunuzu kurtaramazsınız, bırakın kolunuzu. Çünkü terör örgütünün niyeti belli. Eline silah almış, dağa çıkmış, 40 bin insanın ölümünden sorumlu olan bir terör örgütünün masaya oturulduğu takdirde sizin iyi niyetinize cevap vereceklerini düşünmeniz sadece saflık olur. Dolayısıyla dünkü olayın aslında çok daha öncesinden başladığını herkes biliyor. Çözüm sürecini etkileyecek demeleri zannediyorum PKK'nın şu zaman, son zamanlarda başta Lice olmak üzere pek çok Hakkari ve Yüksekova ve diğer illerde baskınlar yaptıkları, karakolları yıktıkları, araçları yaktıkları görülüyor. Sadece bir ay içerisinde 44 olay meydana geldi ama basına yansıtılmadı mesela. Bütün bunları göz önüne alırsanız PKK ile masaya oturmanın Türkiye için ne büyük riskler taşıdığını ortaya koyar. Allah korusun bu şekilde verdiğiniz tavizlerle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki tüm, bırakın kırsal kesimi, şehirleri bile teslim ettiniz PKK'ya. Yani şehirlere PKK iniyor, silahlarıyla birlikte şenliklere katılıyor, burada açıklamalar yapıyorlar ve ses çıkarmıyorsunuz. Haliyle bundan sonra bu bölgeleri yeniden hakim olmak için ne kadar mücadele edeceksiniz bir düşünün.
Sayın Vekilim, demokratikleşme paketi içerisinde Kürt isimlerinin belli bölgelere, hem Türk hem Kürt isimlerinin ilçelere, beldelere, köylere verilmesi vardı. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yani sizce uygun mu? Bir de demokratikleşme paketi üzerinde özellikle hükümetin türban konusuyla ilgili türbana büyük bir serbestlik yaptı. Bazı noktalarında demokratikleşme paketi için Milliyetçi Hareket Partisi bazı noktalarını destekliyor mu, hiç mi desteklemiyor?
Biz bu demokratikleşme paketinin 17 madde biliyorsunuz. İçerisinde sadece başörtüsüyle ilgili, ben türban demiyorum, başörtüsüyle ilgili bir madde dışında hiçbir tanesinin kabul edilmesi mümkün değil. Ama başörtü konusunun da diğer bölücü 16 maddeyle birlikte konması da bir handikaptır. Yani doğru olan bir şey değildir. Yani birisi masumane insanların kendi inançlarıyla bağlantılı bir konudur. Diğerleri ise ülkenin belli bir kesimine bir takım imtiyazlar tanımakla alakalıdır. Biliyorsunuz 17 maddenin içerisinde 16 madde doğrudan doğruya BDP'nin, PKK'nın ve Kandil'in, Abdullah Öcalan'ın istekleridir. Yani eş başkanlıktan tutun da bir şekilde yüz kızartıcı hallerden mahkum olanlar, terörden mahkum olanlar, yine vatana ihanet edenler dahil hepsinin siyaset yapabilmelerine imkan tanımak da demokrasiyle alakası olan bir konu değil. Çünkü demokrasiler toplumun belli kesimine bir takım imtiyazlar, haklar vermek gibi bir ad altında ortaya konamaz. Biliyorsunuz ferdidir demokrasi. Kişiye verilen hak ve hürriyet veya insan hakları bütün toplumu kapsayacaktır. Ülkedeki bütün toplumu, bütün kesimleri kapsayacaktır. Dolayısıyla siz bir bölgeye demokratikleşme adı altında bir takım şartlar getiriyorsanız, imkanlar vermeye kalkışıyorsanız bunun adı demokrasi değildir. Nitekim buna bağlı olarak pek çok konu ki başta terör örgütüne işte bir takım mali güç sağlayacak bağış toplama dahil olmak üzere hepsi aslında PKK'nın istekleridir. Oslo'da ortaya konan isteklerdir. Dolayısıyla bunun demokratikleşme paketi olarak kabul etmiyoruz. Diğer taraftan şunu özellikle belirteyim. Yer isimleri diyorsanız, yer isimleri mesela Tillo adı veriliyor. Hangi dildedir Tillo? Siz hiç düşündünüz mü, biliyor musunuz? Yani Kürtçe falan değil. Ermenice. Şimdi bakın, Dersim ismi verilecek oluyor. Dersim ismi de Kürtçe değil. Der kapı demektir Farsça. Sim de gümüş demektir. Dersim gümüş kapısı, gümüş çıkarılan yer anlamına gelir. Yani Kürtçe ile hiç alakası yoktur, Farsçadır. Yani hangi sözlüğe bakarsanız bakın, der kapıdır. Osmanlılar bunu sıkça kullanmıştır. Mesela derbent kelimesini kullanmıştır. Der kapı demektir. Bent de tutma demektir. Yani karakol inşa ettikleri geçitlerdeki yerlere verilen isimdir derbent ve Farsçadır.
Dersim de Farsçadır. Dolayısıyla Tillo gibi veya buna benzer bir takım yer adları tamamen ya Rumcadır ya Ermenicedir. Yani Kürtçe diye bir yer ismi yoktur. Şimdi kendiliklerinden ortaya çıkarılan ve Kürtçe diye ortaya konulan bir takım kelimeler aslında tarihen baktığınız zaman da hiçbir zaman Kürtçe ile alakası yoktur. Eğer şunu yaparlarsa kabul ederiz. Osmanlı dönemindeki tahrir defterlerine baksınlar, o bölgelerde hangi yer isimleri varsa onları koymaya kalksınlar. Ermenice ve Rumcayı çıkaralım, diğer isimleri koyalım, kabul ediyoruz. Çünkü hepsi Türkçedir. Dolayısıyla bunları çok dikkatli görmeniz lazım, bilmesi lazım, hükümetin de bunu bilmesi lazım. Birileri Türkiye üzerinde oyun oynuyor açıkçası. Bu oyunun asıl engelleyicisi hükümet olmak zorundadır. Ama hükümet bırakın onları, Kürtlere hoş görünelim diye andı da kaldırdı. Andı düşünün. Antta ne yazıyor? Türk'üm diye başlıyor. Sizce sıkıntısı var mı Türk'üm demenin? Ama birileri Türk'üm demekten çekindikleri için başta başbakan olmak üzere bundan vazgeçiyor. Peki Türk'üm sizi rahatsız ediyor diyelim. Peki andın içerisinde doğruyum rahatsız eder mi sizi? Doğruluktan kim rahatsız olabilir? Çalışkanlıktan kim rahatsız olabilir? Küçüklere şefkat göstermek, sevgi göstermek, onları korumaktan kim rahatsız olabilir? Büyüklere saygı duymaktan kim rahatsız olabilir? Zaten bizim dinimizde de vardır, normal kültürümüzde de vardır. Sonra yükselmek ve ileri gitmek ülküsü kimi rahatsız edebilir bir ülkede? Kaldırdıkları şey bu. Düşünün. Varlığım Türk varlığına armağan olsun diyor. Yani herhalde varlığımız Yunan devleti için armağan olacak değil. Ama bunlar, bakın şunu söyleyeyim. Gerçekten Türklükle, milli değerlerle hiç alakası olan bir idare tarzı göstermiyorlar. Nitekim Zeytinbağlar adını, Mudanya'ya bağlı Zeytinbağlar adını da tuttular, Trilye yaptılar. Trilye Rumcadır ve Yunan işgal döneminde Yunan komutanının karargahıdır. Niye Trilye yaptılar? Ama şunu söyleyeyim, 52 kiliseyi de ibadete açtılar. 52 kilise inşa ettiler ve ibadet açtılar. Bunlardan İzmir'deki Alaçatı Camii'nin yarısını perdeyle ayırdılar, yarısını kilise yaptılar. Ayrıca Lozan'da olmamasına rağmen ki Lozan'da sadece 6 ilçede metropolit ataması vardır. O da İstanbul'dur. Çünkü diğer bütün İstanbul dışındaki Rumlar mübadele ile Yunanistan'a gönderilmiştir. Ama bunlar bakın kaç ilde metropolit atadılar. Yani metropolit kimdir? Patriğin bir altındaki din adamı. Adana, Niğde, Konya, Kayseri, Samsun, Bursa, Kütahya, Isparta ve Safranbolu'da metropolitlikler açtılar. Şimdi hem dindar geçiniyorsunuz hem de hiç Hristiyan nüfus olmayan yerde metropolit atıyorsunuz. O zaman ne yapmak istediklerine bakın. Bir taraftan Kürtçe isimlerini koyuyorsunuz, bir taraftan Rum isimlerini koyuyorsunuz. Hani Müslümanlık nerede kaldı? Ya bunların hepsini vatandaşlarımızın görmesi lazım.